Kayıttayız.
Evet.
Şu anda mezarlığın yanından gidiyoruz.
Eski PTT.
Şeye doğru. Postaneye doğru gidiyoruz. 30 metre ileride sağda postane var.
Tipi çok mu ne hocam?
Tipi çok. Güzelyurt inside very, very, very winter, a lot of spring and very cold.
Türkçe konuş.
And people must go home a very problem. And Güzelyurt community peoples a very, very, very work no stop. Morning and night and not stop for work. And
Yavaş garaja geç.
car, community car, a lot of time work because street close and after open.
Modunu değiştir, Türkçe'ye geç.
Belediye ekipmanlarımız bir fiil 24 saat görev başında. Vatandaşlarımıza hayat şartlarını biraz daha kolaylaştırabilmek için uğraş vermektedirler. Ama yetersiz araç ve ekipten dolayı sınırlı sayıda bu gerçekleşmekte. Ama yine de hiç yoktan iyidir. Tesellisi can kaybının olmaması.
Kornaya bas.
İnsanlar akşam üstü evlerine dönüyorlar gördüğünüz gibi tek şerit üzerinde.
Kornaya bas.
Kimin elinde ekmek, kimin kafasında beresi, atkısı. Şu anda Lipet Gaz arabasının içindeyiz. Karşıdan
Belki yavaş yavaş.
Bekir, zımladık oğlum seni de.
Güzelyurt Belediyesi'nin hızlı şoförlerinden Bekir geçti.
<laughs>
Aşağı doğru sallanıyoruz. Evet.
Tamam,
Garaj göründü. Garaja doğru seri adımlarla ilerliyoruz. Saatimize bakıyoruz, vakit geldi mi diye 10 dakika var. Benim için de iyi oldu aslında arabanın denk geldi, biliyor musun? Sıcak böyle. Biraz Da yaşadık yani bu beleşte.
Bir derinden al, şey bir daha uğraşma.
Evet, gel.
Gir gir gir, biraz daha gir. Derinden.
İpek Kaz Turizm'i tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Dur inme.
İn de çek.
İn hocam.
İyi günler diliyoruz.
Tam kır, tam kır gel.
Asla yok, asla yok. Yanaş, tam kır şimdi.
Git geri gel, git geri gel.
Git geri gel. Geri gel mi yanaşacağım?
Heh.
Tamam. Bu zincirin faydası değil mi? Karda bile rahat.
Gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 gel. Topla.
Topla.
Ha, topla topla, bas gaza.
Toplayacak da.
Hadi.
Fazla kırma.
Haydi hoca.
Haydi.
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 Haydi. Haydi.
Ha, tamam.
Şöyle.
Oo.
Tamam hop. Topla.
İyi iyi öyle kal.
Güzel. Güzelyurt, very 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 interesting here. Good and people. Community normally good. Okay, it is okay. Close.